Fevzi, sana bir sürprizim var.
Ne? Şimdi mi geldin o zaman?
Aç hadi gözlerini. Bak sana ne aldım ben.
Karşıdır.
Evet. Hadi gel açalım bakalım nasılmış.
Anne bak buradan açılıyor.
Hadi. Aç bakalım Fevzi.
Yırtayım mı?
Nasılmış? Yırt yırt bakalım. Nasılmış? Ben yardım edeyim mi?
Açtım açtım.
Şurasından açsana Fevzi. Bak şuradan şuradan. Şuradan. Evet. Çıkart bakayım. Buraya da bir... Evet. Buraya da bir parçası geldi.
Oo, içinden kocaman çıkıyor.
İçinden kocaman mı çıkıyor?
Oo, içi en büyük ses çıkıyor. Hassasımı bile yıktım içinden.
<laughs> Yırttın mı?
Hı hı.
<laughs>
Hassasımı yapıyor. İyice yapıyor ama.
Yırt yırt Fevzi. Yırt bakalım nasıl bir şeymiş.
Aa, çıktı.
Çıktı mı?
Aha.
Şurada bir parçası daha var Fevzi.
Hadi bak bak.
Arabası kaldı içinde. Kutunun içinde.
Hadi. Anne, dur ben açarım onu. Dur, önce hapşırıcı koyuyormuşsun, atıyormuşsun.
Okudun mu?
Hı.
Anladın mı? Ne yazıyormuş?
Hapşırıcını buraya koyuyormuşsun.
Ha.
Buraya koyuyormuşsun, sonra bir de atıyormuşsun.
Onun içine koyup Hot Wheels'ı atıyormuşsun öyle mi? Arabası da var içinde. Arabasını da çıkart bakalım. Arabası nasılmış?
Kalktım. Bunu buraya koyacağız bence.
Onu oraya. O araba da ne kadar kendi kendine gidiyor hızlı. <laughs> Komik bir arabaymış.
Şimdi bulaşık kaykan.
Orası kaygan olduğu için. Resmine bakalım nasıl takılıyormuş Fevzi.
Aha. Bak bu böyle.
Öyle. Bakalım bir de resmine.
Bunu nereye takacağım bilmiyorum.
Bunları nereye takacağız Fevzi?
Ben öğreteceğim şimdi.
Sen öğretecek misin bana?
Hı? Bak şimdi bu böyle dönecek. Acaba üstünden geçerse yarışı kazanabilecek mi?
Yarışı kazanabilecek mi? Bakalım. Resmini de ver bakalım. Resmi nasılmış, nasıl takılıyormuş bakalım.
Önce takayım da bunu.
Kutusunu bir ver Fevzi.
Kutusunu.
Evet, kutusuna bakalım. Nereye takılıyormuş?
Aa, dur, dur, dur. Aha, bunu döndürüyormuşsun abi, içinden de geçmesi lazımmış. Böyle döndürecekmişim bunu.
Sen anladın yani. Öyle mi yazıyor orada? Ben de bakabilir miyim? Nasılmış şekli? İçinden geçiyormuş. Hot Wheels'ı basıyormuşsun Fevzi. İçinden geçiyormuş. Şu şuraya takılıyor. Dur.
Ama böyle başlıyor. Şu.
Tamam, şu şuraya takılıyor.
Bak.
Tak bakayım.
Yok. Sen de heyecanlandın bence.
Ben de heyecanlandım, evet.
Bu birazcık zor takılıyor.
Şurayı da takacaksın Fevzi. Şunu da şuraya takacaksın.
Bilmiyor mu?
Evet.
Böyle bur buradan atlayacak. Bunun üstüne.
Onun içinden geçecek.
Hı hı.
Evet.
Aha. Bile. Tamam. Şimdi arabayı buraya koyacağım.
Evet, şimdi şunun parçalarını da tak. Bak şu ayaklarını da tak Fevzi. Evet.
Şöyle mi?
Öyle gösteriyor kutusunda.
Şey ben takamıyorum da.
Takamadın mı?
Böyle mi olacak?
Öyle değil.
Ben takamıyorum ama. Şöyle mi?
Nasıl takılıyor? Ver ben, ver ben takayım.
Bak.
Taktım Fevzi ben. Hadi at bakayım Hot Wheels'ını. Oo, Peri.
Ben şeylerimi de diyeceğim.
<laughs> Öbür Hot Wheels'larını da mı getireceksin?
Evet.
Hadi getir bakalım.
Onlar da
Bakalım hangisi hızlı gidecek.
takımdan hangi şarjı gidecek bilmiyorum. Bu buradan da atladı. Böyle döndü atladı.
Evet, ötekileri de at bakalım.
Tamam. Burada burada.
Önce bir tanesini koy bakalım. Hepsini mi dizeceksin Fevzi?
Hı hı.
Sırayla içinden geçireceksin, öyle mi?
Hı hı. Acaba hangisi oraya açılacak?
Bakalım acaba hangisi oradan geçecek? Ama benim bunu böyle sallamam lazım. Böyle geçireceksin.
Aha, ağaç açılan açılır.
Fevzi böyle sallarken geçireceksin ama.
Tamam. Acaba hangisi de buradan gidecek?
Acaba hangisi de kaza yaptı? Acaba karşısından çok mu olmuştu?
Hadi bakalım. Çok mu olmuş? Evet. Çoğaldı. Evet, hazır mısın?
Geldi.
Ben sallıyorum. Evet.
Durdu.
Şimdi ben sallıyorum Fevzi.
Salla salla.
Sallıyorum. Geçemedi.
Kaza yaptı.
<laughs> Kaza yaptı. Bakalım başka geçen olacak mı?
Şimdi salıda. Kesemedi, yıktı orayı.
Yıktı. Tam geçecekti ama Fevzi.
Evet.
Neredeyse geçiyordu.
Bir daha deneyelim.
Biraz şöyle yaklaştıralım mı? Belki daha çabuk geçer.
Evet.
Geçti. <laughs>
Ama sağlanmadan da.
Sal, böyle yavaş sallayayım o zaman. Hızlı sallayınca çok geçemiyorlar.
Ama şuna bozuldu.
Evet, sallanıyor. Yavaş yavaş sallanıyor. Sıra hangisinde Fevzi?
Daha şunda var. Şunun, onun fiyatı daha var.
Daha var mı sırası? Geçti.
Ama yanıyor.
<laughs>
Yanıyor. Yanıyor orada. Yandı.
Yandı mı?
Çöpe gitti.
Başkasını at bakalım Fevzi. Sıra hangisinde?
Bak.
Onda mı?
Olamaz.
Geçemedi.
Tekeri patladı.
Evet, tekeri takıldı.
Hayır, tekeri patladı.
Patladı mı? Şöyle tutayım ben. Hadi bakalım. Geçti. <laughs>
Ama sağlanmadan geçti.
Evet, sallanmadı. Çünkü sallayınca çok geçemiyorlar, takılıyorlar. Yavaş attım. At bakalım.
Böyle uçması gerek yok.
<laughs>
Yıkıldı artık ses. Ben de yapacağım bir şöyle.
O zor takılıyor. Ben taktım, çıkartma. Öyle çıkartıp takarsan kırılabilir çünkü. Çok sıkı yapmışlar burayı, ben taktım. Çıkmaz artık.
Bu, bu da, bu da kaza yaptı.
O da kaza yaptı. Sıra hangisinde?
Kırmızı da.
Bakalım kırmızı geçecek mi?
Acaba hangi? Bu testi bile çatan, çatan, çatan hapsis testi bir yarışı kazandı.
Hadi at bakalım, bekliyoruz seni Fevzi.
Abicim ya.
<laughs> Devrildi.
Bu ne kadar büyükmüş ya. Açılmadı buraya bile.
Evet, oraya sığmadı, o genişmiş. Ötekilerden koy bakalım. Onun kendi içinden çıkan Hot Wheels'ını koysana bir de.
Ama bunun, bunun şarjı bitince ondan gelecek.
Öyle mi? Tamam.
Kaza.
Geçti mi?
Kaza yaptı, geçemedi.
O da mı kaza yaptı?
Şimdi üstü açılan yapıyorsun koyuyor.
Hadi bakalım o geçecek mi? Geçti Fevzi.
Ama o da kaza yaptı.
E o kadar hızlı gittiği için düşebilir yani, normal. Fevzi şu sallanan köprüyü bir düzeltsene, eğri duruyor. Heh. Evet, tam geçsin, tam karşısında dursun. <laughs> Çarptı. <laughs>
En, en kaza, en kolay ama en iyi araba geçemedi ya.
Geçemedi.
Ama şimdi bunlar bitince bunlar gelecek.
Fevzi. Tamam. Onu da at. Bakalım o geçecek mi? O güçlü Hot Wheels'tı.
Hmm.
Onu taşımadı Fevzi.
Çünkü bu onun için çok büyük.
Evet, oraya sığmadı, o genişmiş.
Acaba bu olacak mı? Ha ha, bu oldu.
Aa, ne güzel atladı.
Ama bu da kaza yaptı.
E tabi oradan atladığı için düşüyor.
Ama bu ama gider ya. Düşer işte. Ha, şimdi buna gelecek. Mavi dışına.
At bakalım yavaşça.
Acaba
Sallamadan geçir bir de.
ay, bu, bu sağlanacak, bu gelsin.
Bas bakalım. Çarptı.
Ama geçmişti, neden çıktı kaza yaptı?
<laughs> Çok sallandığı için tutturamadı bence. Hadi biz oynamaya devam edelim.
Sesi gelmişti, sesi.
Fevzi, biz oynamaya devam edelim. Arkadaşlarına bir bay bay yap.
Bye bye yaptı. Bye bye.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.